Ben çok üzücü bir haber var sırada. Yani mutlu bir gün nasıl mahvoldu? İzmir'de bir düğün salonuna çocuklarının kahvaltı organizasyonuna giden çifti ölüm ayırdı. Taştan yapılan o kemer kapının çökmesiyle çift molozların altında kaldı. Ağır yaralanan doktor Mehmet Fatih Baltacı orada hayatını kaybetti. Eşi ise şimdi yaşam savaşı veriyor. Neyse ki o sıra çocukları yanında değilmiş.
Sonsuz mutluluk yolculuğunuzun ilk adımında sizi ağırlamaktan onur duyuyoruz.
Süslü görüntüler havalı cümlelerle pazarlandı. O düğün salonunda ihmal bir can aldı.
Rüzgarlar birden çıkınca gölgelikleri kopardı. Asılınca tam veli çıkış yaparken.
35 yaşındaki doktor Mehmet Fatih Baltacı İzmir Şehir Hastanesi'nde Çocuk Acil Tıp Kliniğinde çalışıyordu. Pazar günü aile hep birlikte Menemen ilçesine gitti.
Doktor Mehmet Fatih Baltacı ve eşi Güler Baltacı çocuklarının anaokul yemeği için bu düğün salonuna geldiler. İşte bu taş kemerin altından geçerken o taş yapı üstlerine yıkıldı. Enkazın altında kalan doktor ağır yaralandı ve ne yazık ki müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Doktorun ağır yaralanan eşi Güler Baltacı hastanede tedavi altına alındı.
Hayalinizdeki masalsı düğünü gerçeğe dönüştürmek için her detayı özenle tasarladık.
Düğün salonunun her iki ucunda birbirine tıpatıp benzeyen taş kemer yapı bulunuyor. Onlardan biri yıkıldı. Yıkılmayansa yıkılanın nasıl bir yapı olduğunu bize gösteriyor.
Düğün salonunun sahibiyle birlikte 3 kişi gözaltına alındı. Olayda ihmal olup olmadığı araştırılıyor.